Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın üçüncü videosuna hoş geldiniz. Ee, bu videoda iki arkadaşla birlikte olacağım. Şu Eat My Blocks sağımdaki o Mic var. O benle videoda. Berke ise o kuzenim oluyor kendisi, ancak e, onunla Mic yok maalesef. Şimdi e, ilk olarak akşam oluyor. Game önden önce time set sıfır. Berat bir ses var lan.
Ses.
<laughs> Ee, neydi lan? Tamam. Yok. Weather cleaner. Şimdi lan bir dakika. Game mode sıfır. Evet, başladık. Lan o hava niye açık hava olmadı? Heh.
Oluyor oğlum. Abi.
Şimdi ilk olarak ne yapalım Berat?
Ne yapalım oğlum? Evi, evi göster. Yaptığımız evi göster.
Heh, aynen. Şimdi biz lan dur. Heh. Ev yaptık arkadaşlar Berat'la. Şimdi o evi tanıtacağız. Gel. Ev kasıyor ha. Berke nerede?
Ev mi kasıyor? Belki geldi.
Al lan şunu içeri.
Geldi geldi. Kapıları açamıyor.
Abi evde F P S çok düşüyor ya. Heh, altta iyi gene. Şu meşaleleri hepsini kırıyorum ha.
Abi kırma lan.
<laughs> İşimiz olmasın bir şey olmaz. Ha bak F P S arttı, güzel. Şimdi gel Berke. Bakın işte buraya büyü masası yaptık böyle. Buralar hep çalışma masası. Ee, ocak, sandık. Sandıkları gördüğünüz gibi hep doldurduk. Ee, olamaz. Şimdi Berat ne yapalım gene abicim? <laughs> Nereye kayboldu?
Hı. Bence ne yapalım oğlum?
Evet.
Madene gidelim.
Aynen. Ama dur, kazma lazım. Çalışma masasından yapalım. Taş bulalım taşlarla. Nereye?
Yok lan. Demir toplamıştım ya ben, onlar var chest'te.
Ha tamam, o zaman girelim. Bende hiçbir şey yok şu an. Bir tek elimde kılıç var. İnsene lan. Eat my blocks. O ne biçim biz? Abi evde kasıyor.
Ben Aa, kömür bitmiş. Kömür bitmiş.
Az sessiz konuşsana. Demir cevherini mi diyorsun? Ha?
Ne diyorsun oğlum? Kömür bitmiş diyorum. Kömür.
Ha siktir.
Abi. Ses.
Çakıl var burada. Aa, kazma buldum lan. Taş kazma.
Aslında ben ben iki dakika kömür buluyorum. Hadi.
Nereye kayboldu lan şu? Bekle, geliyor, aşağı çağırdım. Abi şuradan bir çıkayım ya.
Oo, maden buldum ben.
Çıkış yok ama.
Aha kömür. Dur bekle, toplayıp hemen geliyorum.
Heh, dışarı çıktım. Oh be, düzeldi amına. Dışarı gelsene Berat, gel bir yer buldum, oraya kazalım.
Suyu toplayayım. Ben madendeyim oğlum.
Ne?
Madendeyim.
Nerede lan ora?
Dur bekle geliyorum.
Aşağıda mı?
Dur bekle bekle. Sen şeyi görüyor musun hani şeker kamışı var ya bir yerde.
Ha.
Gördün mü şurayı?
Abi sen sen dışarıda mısın, içeride mi?
Dışarıdayım oğlum. E, içeride maden mi olacağım?
Bekle <laughs> geliyorum.
Şeker kamışını gördün mü lan? Evin orada hemen.
Bek evin hemen tam neresinde? Sağ sol. Ka- Aa gördüm.
Buradan çıkıyorsun.
Gördüm.
Sağ
Arkadaşlar evet, devam ediyoruz. Şimdi madencilik yapacağız. Acayip bir yer bulmuş Berat. Nasıl bir yer lan Berat? Anlat.
böyle delikler var.
<laughs> Creeper doluydu lan ora.
Allah. Allah bir şey vuruyor.
Ne oluyor lan?
Gel oğlum gel gel, burada action var.
Ay ananı. Ana ördek lan. Tecavüz etsem mi? <laughs> Lan su kamışı. Neredeydi lan orası?
Eve gel, evden kapıdan çık böyle, tamam mı? Sağ tarafa bak, görürsün.
Çıktım o. Gene uçacağız. Oğlum bayağı uzak. Of Berke of. Lan.
Heh.
Su kamışını gördüm abi. Tamam buldum.
Yani o delikten gir böyle.
Tamam tamam. Sus bir. Meşalemizi koyalım. O değil de. Ha burayı. Lan burası farklı delik. <laughs> Bir tane diğeri. Ah burada burada. Yo burası da farklı. <laughs>
Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Aa buldum. Bu sefer buldum.
Bekle. Sabah mı oldu lan? Ha.
Gel lan gel. Oo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Işığa gel Metin.
Tamam lan tamam.
Allah.
Bismillah.
Oo. Oha oğlum bu ne lan?
Kılıcımı meşaleyle aydınlata aydınlata geliyorum.
Aynen.
Ah demir. Lan ananı creeper. Geber pezevenk. Ah patladı.
Aha yay düştü lan iskeletten. Canım çok az ama yani.
Oğlum Enderman var lan.
Neredesin oğlum sen? Aha ismini gördüm.
Geliyorum bek. Nerede lan Enderman? Aha kömür. Ne oluyor, o ses ne lan?
Enderman'e ışınla Aa, Enderman'den geliyor abi o Enderman.
Bir dakika. Gel gel Berke gel. Abi buradan nereye döneceğiz lan? Sağdan mı gideceğiz, soldan mı? Solda merdiven var. Lan.
Bak ben buradayım işte.
Oha four.
Allah belanı.
Ya Berke ben nasıl, ne yazıp ışınlanıyoruz?
Belki ışınla, ışınlanmıyor abi.
Hayır sen söyle nasıl ışınlanıyoruz?
Berke'ye de ışınlanamıyorsun yani.
Neyse biz kazalım da.
Aha oğlum Berke zaten burada lan.
Heh geldi aferin. Hadi kazmaya başlayalım.
Senden zeki çocuk.
Hedefimiz ne Berat?
Elmas tabii.
Tamam oğlum hadi başla. Aa gel demirler ananı.
Aha.
F P S gene mahvoldu. Bir dakika. Yere kaz. Evet ben kazmaya başladım bile. Toprak var lan burada.
Aha.
Ah kömür. Ne oluyor lan?
Level oldum lan sadece kömürlerle. Sen şimdi gel.
Ha ben de bir level'ım.
Aa ben olurum tabii. Aha yay. Ne abi iskeletlerden hep yay düşüyor.
Bunlar ne lan?
Ne
Berat. Gel aşağıya, kazdığım yere gel gel. Bu ne lan, kırılmıyor. Yoksa yerin dibi mi lan bu?
Aa, bakayım.
Gel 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 gel.
Ne gittin oğlum? Öküz müsün?
Gel lan. Şuraya.
Yerin dibi.
Ha.
<laughs> Abi sen burada ne? Allah Allah. Ben çıkıyorum buradan.
Bu ne oğlum arkana. <laughs> Ne?
Aha kaldık burada.
Aha. Oğlum elmas bulacağım lan.
Çok zeki ya.
Kaç kömürün oldu?
T P.
Kaç kömürün oldu sana diyorum.
Benim mi? Bakayım. altmış bir.
Aa kızıltaş. Aa kızıltaş buldum lan.
Şurayı bir aydınlat ya Metin.
Oh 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 bir sürü var lan burada.
Lan minnacık yerde üç kişi dur. Sen neredesin lan?
<laughs> Berke.
Yürüyün gidin, ben çıkıyorum.
Water clear. Abi hep madencilik yapmayalım ya. Çıkalım başka bir şeyler yapalım. Gidelim şimdi eve. Ama Berke'yi benim buradan çıkarmam lazım.
Berke'ye söyle bakayım bir şey kazabiliyor muymuş?
Abi ne güzel yazıyorum ben ya. Burada hiçbir şey yok lan. Kazabiliyormuş.
Metin, odun var mı sende?
Yo.
Odun yok.
İp ne yapıyoruz lan?
Nasıl ne yapıyorsun?
Bir dakika.